Minik domates çok üzgündü. Gözlerinden yaşlar akıyordu. "Çok korkuyorum," diye fısıldadı. İlk biber geldi. "Neden ağlıyorsun?" diye sordu. Domates, "Maceraya çıkmaya korkuyorum," dedi. Biber domatese kocaman sarıldı. "Cesur ol, ben yanındayım," diye fısıldadı ona. Sonra salatalık geldi. "Hadi gel," dedi. "Ben de sana destek olurum." Salatalık da domatese sımsıkı sarıldı. "Beraberiz, korkma," diye neşeyle söyledi. Domates gülümsedi. Arkadaşlarının sevgisiyle doluydu. "Tamam, gidiyorum," dedi. Domates bir yola çıktı. Önüne kocaman bir çukur çıktı ama korkmadı. Biber ve salatalık ona uzaktan tezahürat yaptı. "Atla domates," diye bağırdılar. Domates zıpladı. Çukurun üzerinden geçti ve yere kondu. "Başardım," diye neşeyle bağırdı. Domates artık hiç korkmuyordu. Arkadaşlarının sevgisi ona cesaret vermişti.